Bataklık Records ve Promuz Smartz. Arkamda Honda, yanımda hiphop sole kim artız. Hadi bir Matrrix olup yanıma İsmail'iniz nerededir gmailiniz kayboldu şimdi emailiniz. otuz bir nedir bilmezsin eline tesbih al. Şarkını dinledim vokali geride kesti mal ve rapini teslim al. Üst düzey fırtına gibi esti mal. Home odamdaki tablomda kıçının en iyi resmi var. Bir Amerika üniversitesi sen en iyi dekan. Kola çekirdek istediğin gibi geğir ve kam. Yolladığım delinmekal geridekal eğil yıkan. İzdivaç programları sadece beyin yıkar. Suratına yumruk gelecek hele elimi bırak ula. Ben Justin'e bir punch atsam anında olur Dracula. Ayıklanan çocuk diss sallarsa amına koyalım derim. Kral sensin demek ki adım fenasi soyadım Kerim. Sosyal internet bir iki foto atmasın bokum kadar tazedir en az saçının rastası. Olay küfür etmekse bu kaybı atmasın. Arabesk rap dünyadaki bunlar uzaylı kadar saçmasın. Soli Trailler iki bin on üç geri dönüşte. Peace.